Elazığ'ın tiyatro gruplarından Mevlüt Gakgo ve ekibi sezonun son tiyatro oyununu sahnelemeye hazırlanıyor. Oyun öncesi bir açıklama yapan TÜRKAV Elazığ Şube Başkan Yardımcısı Doçent Doktor Nurhan Halisdemir ve tiyatro sanatçısı Levent Genç oyun hakkında bilgi verdi.
Mevlüt Gakgo, namı değerli Mevlüt Gakgo, Levent Genç kardeşimin düzenlemiş olduğu Evlere Şenlik Tiyatro çalışmasını bütün Elazığlıları bekliyoruz. Bu manada desteklerinizi bekliyoruz. Elazığ'ın tarihini, şivesini, kültürünü yansıtan, doğru zamanda, doğru yerde bulunan Levent kardeşime bu manada Elazığ adına sahip çıkmak ve desteklemek bütün Elazığlıların borcudur.
Evlere Şenlik tiyatro oyunu, komedi iki perde. Tiyatro oyunumuzda dünya malıyla ilgilenen bir aileden bahsediyoruz. Kızını verirken ben buradan ailelere de sesleniyorum. Lütfen mala, mülke kızımızı vermeyelim.
Levent Genç, 27 Mayıs Pazartesi günü Atatürk Kültür Merkezi'nde sahnelenecek oyuna tüm Elazığlıları davet etti.
Evlere Şenlik isimli komedi tiyatro oyunumuzu sergiliyoruz. Oyunumuz AKM'de sergilenecek. Atatürk Kültür Merkezi'nde 27 Mayıs'ta sahnelenecek. 27 Mayıs'ta öğlen 14.14'te, akşam 20.20'de tiyatro oyunumuza da tüm Elazığ halkını, tüm Mevlüt Gakgo sevenlerini, hayranlarımızı, herkesi bekliyoruz.